Bu ağaçların yapraklarının tamamen solmuş gibi olduğu zamanlarda onun kaydı var. Hala şey yapmaya çalışıyorlar. Bunlar da simsiyahtı bu çam ağaçları. Bu taraflara pisliklerini döküyorlar hep. Ve ağaçlara ulaşıyor bu parazitler. Akşama savan ve güçlü rüzgar olur. Tamamen solmuştu. Tabii bu yana göre olursa bu ağaçların bütün ilkbaharın ortasında tamamen kararmış olduğunu görünüyordu. Hala bunları kirletme umudu var. Sürekli buraya saldırtılıyor. Bu ağaçların hepsinin simsiyah olduğunu, bunun ise tam ölmüş durumda olduğunu kaydı var. Ve rüzgarın yönünde bütün hastanenin ağaçlarının solduğuna dair kaydım var. Bunları savabildim ama hala buraya yaptırıyorlar. Ve sonuçları görüyoruz.
Ramazan kapandı ya.